Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Uno'nun gameplay yaklaşık e, yetmiş beşinci bölümü hoş geldiniz. O zaman oldu. Kaybeden, bak kaybeden, hani headshot sahnesi vardı ya. Hani headshot sahnesi. Onun on saniye hapsi. Abi çok kötü. Psikopat. Ananı sikeyim. Piç mi? Lan! Prenses biz geldi. Piç! Bu ne oğlum? sekizinci sezon Berat milyon casus yolladı. <laughs> Casus yolladı lan bunu koyayım. Yok neymiş, cim bize bıçak çekti gelecek. Yok şu eve gitti cim bize taş attı. Yok şu eve gitti cim bize bıçak çekti. <laughs> Bıçak çekti lan amına koyayım. Adam C S G O oynuyor amına koyayım. Escort gibi tipi var ama escort. Escort. Alanla karşılıklı, <laughs> alanla karşılıklı envai çeşit kurban oynayayım moruk. Alana bir yandan res çekeyim. Yere sereyim. Kalp krizi geçirsin moruk. E e Ananızı havasını sikeyim. Ananızı karşınıza geçeyim. Ananıza hokus pokus yapayım. Hipnoz hipnoz bir şey gelsin. E e Ananı tokadı vurdu mu yere seni ipnenin oğlu. Moruk şu şu elime tipe baksana. Sanki C S G O oynuyor. Ay işte buradayız ya, takılıyoruz. Ay iki üç tane geçelim gönderdik herifleri. La sakin ol. İnsan bir C S G O nerede olduğunu söyle amına koyayım. Zaten o B K adlı sunucunun da amına koyayım. O bana banladı ya, çok ağır olacak bak. Za bu arada abi. Bu arada bazı arkadaşlar diyor ki abi Nick o abi kanalı hacklendi diyor. Doğru. Çünkü ilk Elmas adlı bir herif ekledi. Adam öyle için aldı ki yani sanki sanki o değil ölüsüne kenara alan, kanıt alamasın diye şifreyi değiştirmiş. I D'yi değiştirmiş. Sanki alamayacağım zannediyor. Abi oraya acil ticket atması lazım. Sonsuza kadar bu devam edemez. Bir süre sonra onlar toprak da ister. Parayla karşılıklı. Bunu yapması sıkıntı ya. Bu da YouTube'la alakalı. YouTube beş yılda bir ifadeye çağırıyor. O da yani ama bu hacker kaçınıyor ya. Ya bak şimdi ana biraz hakaret edeceğim. Suçlu ben olacağım. Ama lavuk kaşınıyor bak. Harbi kaşınıyor.
Ya siktir git, gözünü seveyim. Ama size söz veriyorum, headshot'ı headshot'ı ya halledeceğim on saat ve bir saat. Bunun sözünü verebilirim. Ulan utanıyorum gerçekten. Bu arada beş U yani Sime ne yapıyor? G T A beş roleplay mi oynuyor I Q? Valla vid Adre ne yapıyor kim bilir. Ulan yani Adre G T A beş roleplay mi oynuyor? Esrar sigarası mı içiyor belli değil. Lan bir karar verin oğlum. İnsan bir nerede olduğunu bir adam diyor ki hani aynasız Amerika aynasız diyor ya, hani şey diyor. Yani gerçek ismi ne biliyorsa Erdal. Bu doğru. Çünkü gerçek ismi Erdal'dı. Bu, lan demese ne olacak? Başlangıç sahnede za- isim sahnesinde zaten Erdal söylemişsin. Senin kafanı sikeyim. Adam böyle diyor. Dediği şeye bak. Şöyle tipe baksana. Sanki C S G O oynuyor. Ha işte buradayız ya. Takılıyoruz. Ha iki üç tane iki üç tane geçirdim. Gönderdik herifleri. Ulan sakin olun ahbap. İnsan nerede olduğunu söyle. Şöyle mantığı alsana. Adam. <sighs> Nah. Nescafe'mi de yapmıştım. Ondan sonra sırt arkadan basacağım. üç dört gol almayı düşünüyorum. Yılbaşı da gelmeye, yılbaşı festivale başlamışlar. La la dur. Bekle. Yardım et diyor ama. Yardım ediyorum. Oo bak bekle. Şunu atmıştı gör. İ- iki tarafı da hatta ne iki tarafı? Üç tarafı bekle. Şimdi dövmeye geliyor bekle. Lan direkt bak bir kilo koliyle döverim koliyle. Adamı oğlum bir yerinde dur lan. Aha şimdi kutu savaşları çıktı. <laughs> Bir koli. <laughs> Bekle lan döndüreceğim şimdi. Dur bakayım çocuk adam. Tuttun mu? Al bakayım. <laughs> Ya şaptal olur ya. <laughs> Toplu yazacağım. Tek. Geliyor bütün yeni en iyi oyna. Tamam. Oynuyor hadi. Aa, like at dedi, ben de aa teşekkürler dedi adam. Like at dedi, ben de attım çoktan. Sen ne diyorsun? Teşekkürler dedi adam. <laughs> Dedi şeye bak. Oğlum daha mali hali olmadı. Amına koyayım ne yaptın? Niye yakaladın? Hayır! Hayır, yakalandık. Ya şerefsiz ya. Onu yaptın ya. Sen onu boz. Berat milyon casus yolunu. Aa, yanlışlıkla dedi. Niye diyorsun? Şu an gittin ki. Aha. Gel lan lan. Manyak. Niye kapadın diyorsun oğlum, artı iki var. <laughs> Salak ya. Oğlum artı iki var diyor. Manyak mısın? Niye kırmızı diyorsun? Şu an öldün ki. Yüzde yüz yıkıldın. Yüzde yüz yıkıldın. Ya hadi ya, ah be. Yemedi. Vallahi yemedi. Anım şöyle abi, bu arada Nick o abi hacklendiği için üzüldüm. En sevdiğim kanaldı lan. En sevdiğim abiydi lan. Face. Oğlum ya, bunun yapanı da hackleyen kişinin intikamı alınacak bir gün sonunda. Bitti lan her şey, YouTube ilişkimiz bitti bitti. Madem hacklemiyorlar, o zaman biz de Antipire'la orta anlaşıp bu arada suikast edelim daha iyi amına koyayım. Gel kardeşim gel. Ben o yirmi bir olmayı bekleyemem. Ben iki bin yirmi altı olmaya bekleyemem, kusura bakma. Ne beklerim? Ben hiç mi? Tamam yaptım. Nah çıktı. Sana dedi gerizekalı G G. Ha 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 ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi bana vuruyordunuz lan bana. Kendimi de vururum, seni de vururum. Ceza indik. Kol abi ciddi bak. Abi at hırsızı. Yemin ederim at hırsızı. Like verir misin diyor. Tabi. Buyur. Ayin değil sanki C S G O oynuyoruz amına koyayım.
Şu sekizde atalım da üç kalsın. Ha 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 ha. Aa aptal. Onu demeyecektim. Manyak mısın oğlum sen? Escort musun oğlum sen? Escort. Escort. Ananın amında. Aha. Lanet Hasan. Piç. Oyun bakıyor yapacak diyor. Hayvan oğlu hayvan. Ya bir siktir git ya. Gitti. Ya siktir git gözünü seveyim ya. Hile amına hile hile. Ya bir report yapacaksın göreceksin. Sameh mi? Martin Martin mi? Ana Martin Martin mi? Ananı sikeyim. Ne saçmalık iş. Oo, buraya atacağız. Martin'i yık bence Martin. Martin'i yık. Oh, antik yirmi yedi. Ananla karşıladım. Vurdumu yere sereyim antik yirmi yedi. Eee. Eee. Ne yaptın? Piç. Delahtan manyak. Şunu döndüğü de hemen ödeyelim. Lan ne bomba attı lan? Bana bomba atma ayı dala. Başlayalım ya. Baş tek sana vur. Ha çok güzel. Mehmet niye satıyorsun? Geri zekalı. Mavi de ya. Al ben bana bak. Sana bu sefer maviyle tut abi. Tutabiliyorsan tut. Tut lan mavi. Tut. Amma la kodumun evladı. Bana C bomba falan atma. Atarsa değil ananı sikerim. Seni değil ananı sikerim. Ona ona heh. Aptal. Aptal. Hata. Çünkü kırmızı. Sen ben tipini sikeyim. Amına kodumu pezevengi. Yes! Evet, öldürdük ki. Bam. G G. Şu an G G'siniz ha.
Oğlum adam ra, ra, Rahaf mı? Ananı sikeyim. Ya bu ne iş var ya? Abi siz ne işiniz var bu diskoda? Herkes birbirine parti veriyor amına koyayım. Kraliçe değil sanki esir lan bu. Şu. Sen gel buraya. Atın abi. Like'lar atın. Yağmur yağdırayım da. Hayır, like savaşı diye diyemedim. Like savaşı. Vıy. Ben bir şeyler içeyim lan, böyle olmaz. Ulan ben geçen bu tekel var ya, tekel, bu tekel büfesi, onların da amına koyayım. Ha, umarım bir gün sonra su savaşı çıkar da ben bir tane tanesi de gelir, onu götünüze bir deper de ben de yarramla görelim amına koyayım. Yani beklemeyeceğim ki geberirse gebersin. Bana ne amına koyayım. Aha. Usta. Aa, kesin yeşil var. Bir dakika. Sen yeşil dediysen sen de bir şey vardı demek. Salak diye aynı var olur diyemezsin. Al amına koyayım. Aa, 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 aa. Sıkı sıkıyorsa tut. Hadi hadi hadi. Korkuyorsun değil mi? Çakal. Sana nah veririm o yeşili. Vereceksen parayla verme şey yok. Bana ne? Adam bir Ahmet'in eee taktik yapıyor. Sıfır atma bekliyor, ne alacak? Yok öyle atmıyorum lan. At tuşuna basmıyorum. Saldım valla. Ora beş olana kadar salmam. Vallahi salmam kitabı. Aha, sana ben sana veririm sanıyorsun lan. Şişko rapçi oralı. Hayır! <laughs> Hayır, yakalandık. Kesin yakalandık. Kesin bir şey çıkacak. Aha. Aha. Alırız. Alırız. Hayır. <laughs> Ya niye sekiz? Aha. Aha aha. Hadi. Aa salak. G G şu an öldü ki. Bu mavi atı gidiyor ha. Aa salak. Niye mavi dedin? Niye mavi diyorsun? E öyle ki bam. Teşekkürler.
Oğlum adam bir oynadık amına koyayım. Petra mı? Oğlum Firavun la bu. Sağ T V'de almış Firavun gömül oğlum, Firavun Firavun. Millet cebinde taşıyor Firavun'u. Eskiden Sönmez Reis abi, vay be, o günleri özledim. Eskiden bir eski Sönmez Reis abi bakıyorum, bir şu an günümüze bakıyorum. Sen şimdi de up videosu amına koyayım. Şu engeli atarsam G G sonra. Artık otomatik atar. Ah zıra zıra amına. At artık. Şimdi kart hafızası çıktı amına. Salak niye artı dördü veriyorsun? Şu an öldü ki. Boz. Aa yeşil dedi gerizekalı. Mal yeşil deme. Sarı. Boz boz çabuk boz çabuk boz. Sarı lan. Hadi sarı. Hadi sarı sarı. Hayır. <laughs> Beni sal amık çocuğu. Aman oğlu. Ya beni sal. Sal. Sal amık kafamı. Aha. Oğlum. Şu an gerginsiniz. He aldın aldın. Bak şimdi izle. Hop. Pat. Aldık. Adama bir res çekmişim. Adam öldü ama la. Bam. Ne? İmkansız bu. Ya şerefsizlik ucu herif. Olay hepsi çok kötü ya. Bu ne oğlum, Rusça mı Ukraynaca mı belli değil. Ruslar rüşvet, Rus deyince aklıma rüşvet geliyor. Net. Rusça deyince aklıma rüşvet geliyor lan. Net.
Attım engeli. Sıra kadar bas. Aha. Ananın dır. Aynen değil oğlum. Çok fena ya. Dıp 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 dıp. Hayır, bakacağım. Şerefsiz. Abi ya siktir git gözünü seveyim. Hile amına koyayım. Ay umarım. Yuvarlak mı? Oğlum bunlar çoğu yavur amına. Ya sahtekar değil sanki illegal yasa dışı dolandırıcı lan bu. Ya bunun götünü kim kaldırıyor? Benim görüşleme gelelim görüşleme. Şimdi görüşlerime göre bu adam onu beş altı yıl önce geçti daha. Yaşlıydı değil. beş altı yıl önce. Bu oyun eski haline baktığın zaman, eski Facebook müziğe baktığın zaman çok iyi. Ben bunu oynamıştım. on dört yaşımdayken oynadım, tamam mı? Bir oynadım, görmen lazım. Niye biliyor musun? Çünkü ben bu oyunu küçüklüğümden beri oynadım. Hatta sıkılmadım ben. Bak Kaktüs Adam bir ve iki. Yani Master Joe Charge bir ve iki. Onu da oynadım ama. Onu da oynadım. Sen ne diyorsun ya? Ulan ben bunu onu var ya Master Joe'yu on bir, on, on, on bir, on iki yaşımdayken oynadım lan. Tabii marketler oyunu oynarken oynadım. Mavi lan. Hadi mavi. Hadi. Kırmızı var. Bam! Al şu tipe bak. Köpek tipe bak. <laughs> At. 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 Ha. Hayır bir şey senin mi diyeceğiz lan yuvara? Senin ben oynayacağım oyunu sikeyim bro. Senin oyunun var ya, onun amına koyayım. Hadi hadi ne bekliyorsunuz lan? Oynat bunu var ya, bilerek oynattırıyor.
Abi mafya dediğin şey gerçekte böyle a- davranmaz. Bir mafya dediğin şey önce anlaşırlar. Ona göre yaparlar. Böyle hemen öyle esaret gibi esir alayım da öyle olmuyor. Abi YouTube'da bu kurallar böyle yürümüyor. Her neyse. Bir şey demiyorum. Bir sonraki video sonuna geldik. Daha fazla bu tür video seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.